Evet, bir bahçedeyiz.
Neredeyiz hocam?
Daha doğrusu bir park. Neresi burası? Gülhane Parkı.
Evet, gayet güzel. Her zaman güzel herhalde burası, değil mi?
Bu Gülhane Parkı her zaman güzel ama güzel olmadığı zamanlar da vardır muhakkak.
Yani evet. Şimdi üstadım tabii Gülhane Parkı, Gülhane Bahçesi dendiğinde benim ya da belki de birçok kişinin hatırına Nazım Hikmet'in o meşhur şiiri gelir.
Evet.
Ama sanırım edebiyatta bunun daha ötesi de var, değil mi?
Tabii aslında bir döneme ismini veren bir e, şey. İstersen bir kısmını okuyalım bu Gülhane Parkı şiirini.
Çok iyi olur. Böyle doğal bir e, şey, muhabbet halindeyiz. Dinlemek isteriz.
Başım köpük köpük bulut, içim dışım deniz. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Budak budak, şehram şehram ihtiyar bir ceviz. Ne sen bunun farkındasın, ne polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Burada polis ve ceviz, tabii sana sorayım ben.
Çok güzel.
Neden polis ve neden ceviz?
Şimdi sanırım yani tarihsel olarak evet, e, şimdi Nazım Hikmet'i bu şiirin yazıldığı yılları düşünürsek e, burası o dönemin hareketli, daha doğrusu Babıali'nin en hareketli yılları, edebiyatçıların, ediplerin, yazarların, çizerlerin uğrak noktası, yazıhaneleri burada, işte basım evleri burada vesaire.
Ya da neden Gülhane Parkı?
Hal böyle olunca da yani polislerin tabiri caizse muhalif kalemleri avlamaya çalıştıkları en önemli muhit burası.
Aa, çünkü burada halkın gelip eğlendiği, çay kahve içtiği bir mekan burası.
Tabii, muhakkak, muhakkak tabii ki. Dolayısıyla da bir kovalamaca, kaçma ve kovalama olayı hep bu mahallede yaşanıyor.
Hmm.
Yani polisler, yani bir gazete, bir tefrika, bir dergi basılıyor.
Nazım da adım adım takip ediliyor.
E, ertesi gün o, o kişiyi bulabileceğiniz en önemli yerlerden birisi bu coğrafya.
Tabii. O kendisi e, bu aslında hani bir dönemin de aynı zamanda bir ismini vermiş. Gülhane Hattı Hümayun'u dediğimiz, siz daha iyi bilirsiniz.
Evet, evet, estağfurullah.
E, burada bir Tanzimat Fermanı dediğimiz bir ferman e, ilan ediliyor, halka okunuyor Mustafa Reşit Paşa tarafından ve bizde de edebiyatta bir dönem oluyor.
Evet.
Tanzimat edebiyatı. Yani aslında tanzimat düzenlemeler demek. Düzenlemeler edebiyatı mı? Hayır, yönümüzü batıya çevirdiğimizin bir belgesi olarak belki e, edebiyat tarihçileri böyle bir isim vermişler ama tarihsel arka planını senden dinleyelim istersen. Bu e, neden böyle?
Evet. Ee, tabii birkaç kelimeyle böyle e, sınırlı bir tanım yapmaya çalışayım, açıklama yapmaya çalışayım. Ee, şimdi Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz yılında evet burada e, gayrimüslim tebaaya küçük bir azınlığa okunmuş.
Evet. Evet, Müslümanlara okunmuyor.
Aslında tabii ki Müslümanlara okunması yani söz konusu olamaz.
He.
Çünkü halk bunun çok farkında olmasa da yani bugünkü böyle güncel mevzularla e, ifade etmeye çalışırsak bu Osmanlı için bir açılım süreci.
Ha, günümüzdeki açılımlar gibi.
Evet, aynen öyle. Müslim, gayrimüslim tebaa arasındaki tabuların yıkılması, yasakların kaldırılması, sınırların yok edilmesi, e, ve bir kaynaşma, toplumsal bir kaynaşmanın, e, amaçlandığını görüyoruz.
Yani kültürel tarihimizde önemli bir dönüm noktası oluyor bu mekan.
O yüzden de çok önemli. Çünkü efendim şöyle, Müslümanlar milleti hakimedir. Gayrimüslimler Osmanlı'da milleti mahkumedir, tebaadır.
Hmm.
Lütfen İstanbul'da yaşarlar.
Evet.
Sınırlı haklarla da olsa bunun ortadan kaldırılması anlamında ve bir metin olarak somut bir belge olması açısından Tanzimat Fermanı çok önemlidir.
Evet.
O yüzden de sadece bir, e, tarihsel bir belgenin olması...
Başka kültürel şeyler de Cumhuriyet döneminde de bayağı bir e, şeyler oluyor burada.
Tabii, yani şöyle, bura, aynen öyle tabii ki üstadım, şöyle birkaç hususu daha hemen paylaşmak isterim. Ee, şimdi burası yani, e, Tanzimat Fermanı ile başlayan bir süreç var. E, ama buranın böyle kamusal alana dönüştürülmesi, batıdaki parklara benzer bir parka dönüştürülmesi Meşrutiyet devrinde. Yani İttihat ve Terakki iktidarı yıllarına denk gelen bir süreçte.
bin dokuz yüz onlar.
bin dokuz yüz onlu yıllar, bin dokuz yüz on iki, on üçlü yıllar Sultan Reşat döneminde, e, burada çok öne çıkan bir isim var. Onu da zikretmezsek çok ayıp olur.
Kim o?
E, Cemil Topuzlu. Operatör <laughs> Ka-, Kadıköylüler iyi bilir.
Operatör Cemil Topuzlu, evet.
E, Cemil Topuzlu buranın ısrarla, e, halka açık bir parka dönüştürülmesini, bazı kitaplarda şey der, zavallı, yani aslında zavallı İstanbullular der üstadım.
Yani çok mu seviyor halkı?
Cami bahçeleri dışında bir böyle mesela bir ya-, yaz, şu an güzel bir yaz havası var.
Yeşillik yok.
Yaz mevsimindeyiz.
Evet.
Böyle bir alanda dolaşma ihtiyacı hasıl oluyor. Böyle bir alan yok. E, Cemil Topuzlu'nun gayretleri, e, Talat Paşa ve Cemal Paşa'nın da, e, iş bitiriciliği diyelim. E, sonrası burası saraydan koparılmış ve halka kazandırılmıştır.
Evet. Aslında bir saray bahçesi iken halka armağan edilmiş bir bahçe.
Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen öyle. E, daha da son bir şey daha söyleyeyim. Sürekli aslında, e, hatıra yeni şeyler geliyor ama, e, şimdi Mustafa Reşit Paşa, Tanzimat Fermanı, Türk modernleşmesi, Meşrutiyet, yani halkçılık, milliyetçilik, özgürlük, eşitlik vesaire.
Hı. Evet. Sonra Cumhuriyet
Akabinde Cumhuriyet ve Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal'in Latin harflerini halka tanıttığı ilk yer.
bu noktada.
Evet efendim.
Yani o zaman e, Osmanlı'dan Tanzimat'a, Tanzimat'tan Meşrutiyet'e, Meşrutiyet'ten Cumhuriyet'e ve günümüze uzanan bir çizgide burası sembol bir mekan
Evet. Yani üstadım tabii Türk modernleşmesinin sembol bir mekanı diyebilir miyiz?
diyebiliriz.
Pekala diyebiliriz. Evet.